Merhaba arkadaşlar. Bugün size evimizden e, el işi, boncuk işleme, tesbih nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Gördüğünüz üzere tesbihlerimiz bunlar sadece bizim ürettiğimiz ve bizim yaptığımız tesbihler. Buradaki bu püskülleri ve bu ara taşlarını elde işleyerek yapıyoruz arkadaşlar. Her renk, her model tesbihimiz mevcut. Gördüğünüz üzere gerek sarı altın renginde, gerekse bu şekilde gümüş renginde elde özel tasarım yapıyoruz arkadaşlar. Yani çok güzel evde öğrenip yapabileceğiniz, kendinize bir ek gelir olabilecek bir iş imkanı. Her renk yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan bunları nasıl yaptığımı da göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi özellikle el işi olarak el emeği, göz nuru ürünler arkadaşlar. Her renkten, her modelden var. Dediğim gibi bu sarı rengi, bu gümüş rengi. Hediyelik arabalara, eşe, dosta, insanlara verilebileceğimiz bir şey. Evden hiçbir şey yapamıyorsanız, bir ek gelir arıyorsanız ev hanımları olabilir, işte emekli olmuş abilerimiz, kardeşlerimiz olabilir. Çok güzel bir şekilde yapabileceğiniz bir iş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle incilerin üzerine böyle küçük inciler var. Bu incilerin üzerine boncukları tek tek yapıyoruz arkadaşlar. Böyle iğnemizi ucuna alıyoruz. Burada gördüğünüz üzere böyle bu incilerin üzerine bu ara taşlarını, tesbihin arasına koyduğumuz bu ara taşlarını işliyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde ara taş olarak işliyoruz. Bunları hediyelik olarak iş yerlerine, petrol istasyonlarına da böyle küçük standlar halinde kuruyorum arkadaşlar. Eğer bu işi ek iş olarak yapmak isteyen olursa, bir ek gelir elde etmek isteyen olursa bu konuda tabii ki yardımcı olabilirim, destek olabilirim. Beraber organize edebiliriz. Türkiye'nin her tarafına bayilikler vereceğim. Şu an sadece Gaziantep'teyiz. Yakın zamanda Antep'in her tarafına yaygınlaşıyoruz ve ondan sonra da şehir dışına gideceğiz. Yani çok güzel bir hediyelik ürün arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu böyle el işlemi olarak yapıyoruz.
Bunları böyle tek tek işleyerek şu şekilde bu şekilde işliyoruz arkadaşlar. Sonra da dediğim gibi bu tesbihlerin ara boncuk katarak da değişik bir tarz yarattık tesbihlerde. Çok güzel, çok tutulan modeller. Her renk mevcut, her desen mevcuttur. Bu ara taşlarını elde işliyoruz. Çok değerli, çok ee, el emeği göz nuru olan ürünler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir dahaki videolarımızda da daha detaylı bilgide bilgiler vereceğim.